Şimdi bu adamın birisi bir gün oğluna diyor ki, yaşlanmış böyle ihtiyarlamış, cama bir tane karga konuyor. Oğlum diyor, şu camın önündeki ne diyor? Karga diyor baba. Sonra böyle birkaç dakika geçiyor. Oğlum diyor, şu camın önündeki ne? Baba karga dedim ya diyor. Sonra tekrar soruyor. Oğlum bu ne? Baba bana kafayı mı yedireceksin? Beni deli mi edeceksin? Karga dedim sana, anlamıyor musun? Baba çıkarıyor günlüğünü, getiriyor yanına. Yıllar önce, yirmi sene, yirmi beş sene önce. Açıyor. Camın önüne bir tane karga kondu. Bir tanecik oğlum, gözümün nuru geldi bana dedi ki baba şu camın önüne konan şey ne? Dedim ki karga canım oğlum. Sonra tekrar sordu. Baba dedi bu camın önündeki ne? Karga dedim oğlum. Baba bu camın önündeki ne? Karga gözümün nuru dedim. yirmi üç defa sordu. Aynı şekilde cevap verdim. Gördün mü oğlum? Bak sen bana üç kez tahammül edemiyorsun. Ya tam olarak böyle işte. Bize bütün ilgiyi, sevgiyi, alakayı göstermiş ve bizi o şekilde büyütmüş insanlara maalesef tahammül edemiyoruz. Ve üstelik abi onlara hizmet cihat hükmünde biliyorsunuz yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cihada gidecek bir askerinin, sahabeyi bakıma ihtiyacı olan anne babası olduğu için ordudan geri gönderiyor. Git anne babana bak, o senin cihadındır diyerek ordudan geri gönderiyor Efendimiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim göğsümü genişlet, yükümü hafiflet, dilimin düğümünü çöz ki sözlerim anlaşılabilsin, derdimi anlatabileyim. Abiler, bir insan doğduğu zaman temel ihtiyaçlarını karşılamaktan acizdir. Suratına sinek konsa onu bile kovamaz. Temizliğini yapamaz, yemeğini temin edemez. Bu çocuğa bakacak, onun bütün ihtiyaçlarını karşılayacak, gerekirse kendini feda edecek yegane kişi kimdir abiler?
Anne.
Annedir. Allah yemeğini temin edemeyen, yemeğini temin edebilecek gücü ve kabiliyeti olmayan bu çocuğa annenin eliyle en temel ihtiyacı olan, gıdası olan sütü gönderiyor. Kardeşim ismin neydi? Azat. Azat, çok enteresan bir şey var. Bak bir anne doğum yapmadan beş dakika önce tek damla sütü yok.
Doğum yapar yapmaz anne süt vermeye başlıyor. Allah'ın bir mucizesi olarak. Doğumdan beş dakika önce süt yok ve o süt öyle bir gıda ki kardeşim, bütün dünyayı gezsen hani bir çocuğa en yararlı gıda nedir diye arasak o süt kadar yararlı bir gıda bulamıyorsun. Aradığın bütün vitaminler içinde Allah'ın bir mucizesi olarak annenin eliyle Allah onu çocuğa gönderiyor abiler. Ve daha sonra o anneye şefkat diye bir duygu veriyor. Bu şefkat dediğimiz duygu İsmail öyle bir duygu ki bütün insanların hani en büyük duygu dedikleri aşktan çok daha büyük bir duygu abi. Mesela aşk karşılık bekler. İşte ben üç kere canım dedim, sen iki kere dedin, ben seni seviyorum dedim, sen ben de dedin diye diye ömrünü çürütür adamın. Ama o her şeye küsen, dudak büken, naz yapan, trip yapan o kız çocuğu bir süre sonra, bir müddet sonra anne olduğu zaman bambaşka bir hale bürünüyor. Küsmüyor, kızmıyor, darılmıyor, alınmıyor. Hep veriyor, hep veriyor, hep veriyor. Hatta bir tık öteye taşıyalım Fatih. Mesela bu hani toplum içinde öyle kadınlar vardır ki gıybet onda, yalan onda, iftira onda, kötü söz onda. Bütün toplum hani onlardan böyle yaka silkmiş, illallah etmiş. Öyle kadınlar vardır. Bu kadınlar dahi Bilal anne olduğu zaman kendi çocuğuna karşı bambaşka bir şefkat taşıyor içinde. Bütün topluma illallah ettirmiş, yaka silktirmiş ama kendi çocuğuna bir merhamet abidesi oluyor ve kıyamıyor ona. Ya da baba da böyle. Ya mesela ne oluyor abi? Bazı adamlar var böyle hani gözünün içine bakmaya korkulan insanlar var. Mesela bizim işte bir abi var böyle aşiret reisi. Kapıda kırk tane adam bekliyor. Yani kimseyle böyle eyvallahı yok, muhabbet sert. Eve bir giriyor. dört yaşında bir tane kızı var. Baba bana çikolata almadı mı? Unuttum kızım deyip yedi kat yukarıdan aşağı gönderiyor. Çikolata aldırıp geri getirtiyor adamı. Bunu yaptırabilecek başka bir güç yok abi çocuğa. Ya mesela benim babam da hani az çok tanıyanlarınız biliyor. Babalar operasyonunda tutuklandı yani. Eski kabadayı tövbe ediyor daha sonra. Yani mahallede böyle babam geçtiği zaman herkes önünü ilikler, yani selam dururdu. Mesela ben yemek yemediğim zaman, ben evin en küçüğüyüm, tek erkeğim aynı zamanda. Babam bana yemek yedirmek için o kabadayı dediğim adam uçak geliyor yapardı. Mesela canım sıkılırdı, at ol derdim, üstüne binip gezerdim onunla. Başka bir güç yok abi. Allah şefkat diye bir duygu veriyor anne babaya. Zaten o şefkat duygusu olmasa kimse bir çocuğa tahammül edemez abi.
Ağlayacak, sızlayacak. Düşünsene hani büyüttünüz abi hepiniz çocuk. Büyütenler var. Sabredebilir mi abi bir insan? Allah'ın o şefkat dediği duygu olmasa nereye kadar sabredeceksin? Mesela ben çocukları çok seviyorum. Yeğenlerimi çok seviyorum. Görmediğim zaman özlüyorum. Ama şöyle bir altını ıslatsa annesi al derim. Hastalansa annesi al derim. Biraz mızmızlansa, yarama huysuz olsa annesi al derim. Annesine paslarım. Bir de abi çok başka bir şey daha var. Mesela bir odada uyuyorsun, çocuk ağlasa hani sen ben onu duymayabiliyoruz. Beyinle kulak arasında çok enteresan bir ilişki var abi. Şimdi burada hepiniz birbirinizle konuşsanız ve bir uğultu oluşsa o uğultu anında şimdi herkes ikişerli üçerli birbiriyle konuşuyor. Ben de desem ki ya bir kardeş gelse de bana yardım etse şu masayı taşısak. İkiniz, içinizden iki üç kişi falan bana cevap verir, beni duyar. Ama mesela desem ki lan yere iki yüz lira düşmüş, kim düşürmüş? Herkes bir anda döner bakar. Ne oluyor falan diye. Beyinle kulak arasında enteresan bir ilişki var. Mesela ben o çocukla aynı odada uyusam, çocuk ağlasa ben onun sesini duymam. Ama iki oda, üç oda öteden annesi onun sesini duyar, kalkar yanına gelir. Hatta belki alakasız olacak ama bir söz vardır hani aklında namaz olmayanın kulağı ezanda olmaz derler. Bizim yani bir atasözüdür bu. Abi şöyle düşün. Mesela beş sene on sene namaz kılmamış bir adam düşün. Tamam mı abi? Bu adam yani ezan sesini duymuyordur yani. Ezan sesi, ezanla hiçbir alakası yok. Burasından giriyor, burasından çıkıyor. Çünkü aklında namaz diye bir şey yok adamın. Hani belki alakası yok ama konumuzla bu tarz bağlantı yapalım diye söyledim. Mesela abi şöyle bir sofra kursak. Yerde güzel bir sofra yaptık. Hepimiz böyle ulan yani yedi sekiz çeşit on çeşit yemek var. En güzel yeri neresi onu keseriz. Oraya otururuz ya da oradan başlarız yemeğe. Ama bir anne o sofraya oturduğu zaman evlatlarıyla beraber en güzel yerini çocuğunun önüne doğru itmeye başlar abi. Sen onu yediğin zaman anne kendinden apayrı bir lezzet duyuyor abi. Apayrı bir lezzet hissediyor. Seni yer, yerken seyrederken senin o yemekten, tatlıdan neyse aldığın lezzetten, aldığın zevkten daha fazlasını alıyor anne. Şöyle bir dört kardeşliğin olduğu bir ev düşünün ve dört dilimde pasta var. Ne yapıyor anne? Ya benim kolesterolüm var, benim şekerim var, bana dokunuyor. O dört tane evladın arasında bölüştürüyor ve oturup onları seyrediyor. Ve onları seyrederken inanın o yemekten daha fazla tad alıyor. Mesela şöyle bir yarım ekmek olsa, iki tane çocuk olsa, iki çeyrek yapıp onlara verir, kendisi aç kalmaya razı olur. Son ilaç parasını sana okul harçlığı olarak verir. Böyledir annelik. Hatta biliyor musunuz abiler? Belki birçoğunuz da benim gibi zannediyordur bu olayı. Ben iki üç sene öncesine kadar annemin bayat ekmeği taze ekmekten daha çok sevdiğini zannederdim.
Meğerse bütün anneler böyleymiş. Ya ben taze yiyemiyorum, bayatı seviyorum. Taze mideme oturuyor vesaire deyip tazeyi sana yedirip bayatı kendi yiyor abi. Çok enteresan bir şey değil mi abi ya? Ve ben bunu iki üç sene önce öğrendim. Yani annemi hep bayat ekmek seviyor zannederdim. Mesela işte ekmek bayatlardı dur annem yer diye anneme götürüyordum. Hani böyle öyle oturmuş çünkü. <laughs> Tazeyi kendimiz yiyoruz, anne sevmez bunu diye. Meğerse o bize yedirmek için böyle yapıyor. Sahabe soruyor. Ya Resulallah, en çok kimi sevmem gerekir? En çok kimi seveyim? İnsanların içinde en çok kimi seveyim? Anneni buyuruyor Efendimiz. Ya Resulallah daha sonra kimi seveyim? Yine anneni sev. Ya Resulallah daha sonra kimi seveyim? Yine anneni sev. Ya Resulallah daha sonra kimi seveyim? Babanı sev. Üç kez anne, bir kez baba. Ya bir insan annesini nasıl sevmez ki? O beni bir müddet karnında, uzun bir süre kucağında, ölünceye kadar da kalbinde taşıdı. Bunca şeye rağmen anneni üzüp ona isyan mı ediyorsun? Kanının donması gereken bir hadis-i şerif var. Eğer iman ettiysen, ahirete, cennete, cehenneme, hesap gününe iman ettiysen, kanının donması gereken bir hadis söyleyeceğim şimdi. Allah'ın rızası anne babanın rızasında, Allah'ın öfkesi anne babanın öfkesinde gizlidir. Ya Resulallah diyor sahabenin birisi, yaşlı annemi elimle yedirip içiriyorum. Temizliğini yapıyorum, sırtımda da taşıyorum gideceği zaman. Acaba onun hakkını ödemiş olur muyum? Ne ödemesi diyor Fatih, ne ödemesi? Yüzde birini belki ödemiş olursun. Çünkü o seni yaşatmak için sana baktı. Sense onun ölümünü bekleyerek ona bakıyorsun. Abiler, anne baba yaşlanıyor. üç dört tane kardeş var. Birbirlerine paslıyorlar. Bir ay sen bak, iki ay ben bakayım, üç ay sen bak, dört ay ben bakayım. Ve bunu başa kakarak yapıyorlar. Bir anne, bir baba on tane evladı büyütüyor, of demeden, ah demeden. on tane evlat, bir tane anneye, bir tane babaya ne yazık ki bakamıyorlar. Bir menkıbe var. Bilmiyorum, hani böyle çok fazla menkıbe anlatan bir insan değilim biliyorsunuz ama bugün bir iki tane anlatacağım. Çok hoşuma gidiyor. Ve çok doğru buluyorum. Hani çünkü menkıbelerde biliyorsunuz esas olan onun vermek istediği manadır. Biz de bu manayı almaya çalışalım. Bir gün bir tane delikanlı bir kıza aşık oluyor. Kız da ona bir şart koşuyor Fatih. Diyor ki annenin yüreğini sök getir. Ben de tamam seninle olacağım işte, seninle evleneceğim. Seninle beraber hayatımı devam ettireceğim. Çocuk gidiyor abi, annesinin kalbini söküp getiriyor.
Yolda gelirken ayağa takılıyor, tökezliyor. Annenin kalbi sesleniyor. Aman oğlum dikkat et, bir yerinde bir şey olmasın. Ya tam olarak böyleyiz abi. Yani en çabuk harcadığımız kişiler maalesef bize en çok değer veren anne babalarımız oluyor. Yine başka bir menkıbede şimdi adamın birisi bir gün oğluna diyor ki, yaşlanmış böyle ihtiyarlamış, cama bir tane karga konuyor. Oğlum diyor şu camın önündeki ne diyor? Karga diyor baba. Sonra böyle birkaç dakika geçiyor. Oğlum diyor şu camın önündeki ne? Baba karga dedim ya diyor. Sonra tekrar soruyor. Oğlum bu ne? Baba bana kafayı mı yedireceksin? Beni deli mi edeceksin? Karga dedim sana, anlamıyor musun? Baba çıkarıyor günlüğünü, getiriyor yanına. Yıllar önce, yirmi sene, yirmi beş sene önce. Açıyor. Camın önüne bir tane karga kondu. Bir tanecik oğlum, gözümün nuru geldi bana dedi ki baba şu camın önüne konan şey ne? Dedim ki karga canım oğlum. Sonra tekrar sordu. Baba dedi bu camın önündeki ne? Karga dedim oğlum. Baba bu camın önündeki ne? Karga gözümün nuru dedim. yirmi üç defa sordu. Aynı şekilde cevap verdim. Gördün mü oğlum? Bak sen bana üç kez tahammül edemiyorsun. Ya tam olarak böyle işte. Bize bütün ilgiyi, sevgiyi, alakayı göstermiş ve bizi o şekilde büyütmüş insanlara maalesef tahammül edemiyoruz. Ve üstelik abi onlara hizmet cihat hükmünde biliyorsunuz yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam cihada gidecek bir askerinin, sahabeyi bakıma ihtiyacı olan anne babası olduğu için ordudan geri gönderiyor. Git anne babana bak, o senin cihadındır diyerek ordudan geri gönderiyor Efendimiz. Ve İsra suresinin yirmi üç yirmi dördüncü ayeti. Kalbi olanlara gelsin bu ayet. Bismillah. Rabbin şöyle emretti. Sadece Allah'a ibadet edecek, ana ve babaya iyi davranacaksın. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanacak olursa sakın onlara of bile deme. Onları azarlama, onlara saygıyla hitap et. Onlara merhamet ederek tevazu kanatlarını indir ve de ki Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl şefkatle büyüttülerse sen de onlara öyle merhamet et. Ne yaparsak haklarını ödeyemeyeceğimiz büyüklerimiz, anne babalarımız, büyüklerimiz bugünün şımarık nesilleri tarafından bir yük olarak kabul edilmekte. Ya bir anne, bir baba, bir evlada nasıl yük olabilir? Ya vefa duygun da mı yok senin ya? Ya Sabri abi şöyle hastalansan abi, iki gün yatakta yatsan. Aşırı bir hastalığın var böyle, kötüsün. Ve ben de iki gün senin başında durdum abi. Yemeğini yedirdim, hastaneye götürdüm, ilaçlarını içirdim, temizliğini yaptım. İki gün gece gündüz başında durdum abi.
Hani bir fincan kahvenin bile kırk yıl hatırı olan yerde şu iki gün yaptığımı unutur musun abi ömrün boyunca? Unutmazsın değil mi abi? Ya anne babamız bunu bize her gün yapıyor abiler. Her gün yapıyor. Ama biz en çabuk onları harcıyoruz. En çabuk onları kaybediyoruz. En çabuk onları satıyoruz. Allah beyimiz anne ona bu kadar ilgi göstermiş, bu kadar şefkat göstermiş. Bir tane kızla tanışıyor. Ya yirmi sene kendisine bakan annesinin yüzüne bakmıyor. Kız ona gel dediği zaman dağları aşıyor, mecnun olabiliyor. Ama annesi çöpe at dediği zaman dağları evin, evi, evi yıkıyor. Böyle bir haldeyiz abiler. Maalesef. Yani biz vefa duygumuzu da kaybetmiş oluyoruz böyle yaparak. Çünkü bizi en çok seven insanlar. Kimsenin sevemeyeceği kadar seven insanlar onlar. İlginç bir şey daha var. Doğduğumuz zaman ne dedik abi? Allah rızkımızı annenin eliyle gönderiyor bize, değil mi? Anne babanın eliyle bize rızık gönderiyor Allah. Bunlar yaşlandığı zaman da yine onların vesilesiyle rızık kazanıyoruz. Hadis-i şerifte buyuruyor ya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar evin bereket sebebidir. Eğer içinizde beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı Allah'ın rahmeti içinizden çekilir, alınırdı. Anan baban cennetin de olabilir, cehennemin de olabilir. Sahabeden birisi var abiler. Çok ibadet ediyor, gece gündüz ibadet ediyor, namaz kılıyor, oruç var, zikir var, her şey var. Son nefesi verecek, son nefesi veremiyor abi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çağırıyorlar. Ya Resulallah, bu sahabe işte bu arkadaşımız son nefesini veremiyor diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem başına geliyor. Bunun annesi veya babası var mı? Var ya Resulallah, yaşlı bir annesi var. Çağırın diyor bana annesini. Annesi geliyor yanına. Soruyor, oğlunu nasıl bilirdin diyor. Oğlum ya Resulallah, oğlum ibadete çok düşkündü. İbadetlerinden hiç geri durmazdı. Ama bana karşı isyankardı ve ben ona hakkımı helal etmiyorum. Ona diyor hakkını helal et. Bak sen hakkını helal etmezsen bu çocuk cehennemde yanacak. Etmiyorum ya Resulallah diyor ben ona. Beni çok kırdı diyor zamanında. Efendimiz sesleniyor sahabeye. Gidin diyor şuradan odun toplayın, ateş toplayın. Bu, bu şahsı, bu falanı yakacağız burada. Anne bir anda başlıyor tedirgin olmaya. Ya Resulallah, o benim canım, kıyamam ben ona. E mübarek, sen buna hakkını helal etmezsen onu cehennemde daha fazlası bekliyor. Hakkını helal et ki çocuk bundan kurtulsun deyince anne helal ettim ya Resulallah. Neyim var neyim yoksa hepsini helal ettim deyince o çocuk o andan itibaren o sahabe orada kelime-i şehadet getirebiliyor. O ana kadar dili dahi dönmüyor. Yani abiler, anne ve babalarımız cennetimiz de olabilir, cehennemimiz de olabilir. Ama anne ve babaya itaat edilmeyecek bir yer daha var. Bir yer var.
Allah'a isyan olan yerde anne babaya itaat edilmez. Mesela Sa'd bin Ebi Vakkas çok düşkündü annesine. Çok severdi annesini. Ama iman ettiği zaman annesi tabiri caizse Mekke'yi başına yıktı onun. Ve neler neler yaptı imanından vazgeçirmek için. En son yaptığı şey güneşin alnında bekliyor. Tepede kızgın güneş, anne o güneşin altında. Ölüme terk ediyor kendisini. Ve diyor ki Sa'd bin Ebi Vakkas'a, eğer sen bu dinden dönmezsen ben burada güneşin altında kendimi öldüreceğim ve sen de anne katili olarak Mekke sokaklarında gezersin bundan sonra. O ana kadar merhamet abidesi olan, annenin peşinden ayrılmayan Sa'd bin Ebi Vakkas'ın sözü ne abi? Bin tane canın olsa hepsini teker teker versen ben bu dinden asla dönmem. Anne ve babaya itaat olmayan tek yer burasıdır abi. Allah'a isyan olan bir yerde hiç kimseye itaat olmaz. Sadece anne babaya değil, kim olursa olsun itaat olmaz. Abiler, kardeşler, size son sözüm. Sevdiklerinizi görmek için mezarlıklara gitmenize gerek yoksa oturun onların kıymetini bilin. Allah hepinizden razı olsun. Allah rızası için El Fatiha.